Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu uygulamamızda da Excel'in finansal özelliklerine, finansal fonksiyonlarına yer vermek üzere basit bir taksit hesaplaması yapalım arkadaşlar. Kullanacağımız fonksiyonlar devresel ödeme, İngilizcesi payment, PMT arkadaşlar. Yine onunla ilişkili olarak taksitlerimiz ana paranın ne kadarını ödüyorunu hesaplamak üzere ana para ödemesi PPMT arkadaşlar. Yine bu tür hesaplamaları yaparken devamında yapabileceğimiz bir hedef arama, goal seek özelliğiyle, yani biz bu belli bir krediyi taksitlerle belli bir faiz altında taksitlerini hesapladık ama adam diyebilir ki ya benim 400 lira param var, 500 lira param var, bununla ne kadar kredi alabilirim bu taksitleri ödeyerek? O zaman biz bunu hedef araya sorarak biz bu formülü hani tersten işleterek bize 300 lira ödeyerek ne kadar kredi alabilir bu kişi diye hedef arayla çözüm bulmaya gideceğiz. Örnek verelim. 20.000 lira kredi alıyor şahıs. Aylık faiz 0,86 yüzde böyle yazılıyor. Tabi farklı olabilir, 1'dir 2'dir. Yıllık faiz ise bunu 12'ye bölerek hesaplayacağız. Özellikle onlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü genelde örneklere bakıyoruz. Faiz şu diyor ama bu ne faiz? Aylık mı, yıllık mı, sabit mi vesaire gibi. Taksit sayısı kaç taksitte geri ödeyecek? 36 ay olabilir, 60 ay olabilir, 48 ay olabilir. Biz 48 ay ödeyeceğiz. Evet, taksitleri hesapla diyelim şimdi. Dönemlerimizi yazarsak sonuçta hani bankaların hazırladığı gibi bir tabloyu da hazırlamış oluruz diye düşünüyorum. Taksit dedik ve formülümüzü yazacağız. Direkt yazabiliriz, fx'ten yazabiliriz. Yazalım. Tümünden veya son kullanılanlardan, ben ikisini biraz önce kullandığım için buraya geldi. Devresel ödeme yani payment, PMT'yi ele alıyorum. Oranımız burada veriyoruz. F4 tuşu sabitsin sen diyoruz. Kaç taksit ödenecek? Burada sabitsin diyoruz. Çünkü birazdan bu formülü aşağı çekeceğiz arkadaşlar. Ve alınan kredi değerinin bu olduğunu söylüyoruz. Onu da sabit. Taksitlerimiz hesaplandı. Sanıyorum doğru deneyimlerimizden. Yani bir eksi çıkıyor. Çünkü o paralar eksi eksi gidiyor gibisinden. Ama çarpı eksi 1 ile veya değişik tekniklerle biz bunu çevirebiliyoruz arkadaşlar. Sayıya 510 lira 33 kuruştan taksitlerimiz ödendi. Acaba bu taksitler ana paranın ne kadarını ödüyor dediğimiz zaman yine buraya geldik.
Oran bize soruluyor. Burada zaten sabit. Hangi dönem? Buradan dinamik gelecek bu döneme ilişkin. Dönem sayısı bir yıllık toplam ödeme sayısı burada vardı zaten. Yine alınan kredi rakamı da burada belli. Çarpı eksi 1 ile ondan sonra aşağı doğru göndererek ne kadar ara ödemesi, ana para ödemesini yaptığımızı buluyorum. Bunun bir toplamını alabilir miyiz? Zaten belli, 20.000 lira olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şunun toplamını görecek olursak da Ctrl Shift Alt Ok diyelim. 24.000 lira olduğunu da görüyoruz. Peki kalan para nasıl olacak? Bu eksi, bunu verdim. Daha sonra da arkadaşlar bu rakam eksi bu rakam şeklinde devam ettireceğimi düşünüyorum. Sıfıra kadar kalan paralar ödedikçe böylelikle kalan borcumuzu görüyor olacağız. Evet arkadaşlar, bir taksit hesaplaması yaptık. Devresel ödeme, yani PMT İngilizcesiyle arkadaşlar fonksiyonunu kullanarak ve onun parametrelerini aslında basit olarak yerleştirmekle işlemimizi yapmış olduk. Fonksiyonumuzu şöyle açacak olursak arkadaşlar, bir kere oran veriliyor. Kaç taksit ödenecek ve bugünkü değeriyle hesaplanıyor. Biliyorsunuz BD bugünkü değer, gelecekteki değer, yani present value, future value. Onlar da arkadaşlar bu formüllerde çok sık kullanılıyor finansal işlerde. Şimdi biz şunu çözmeye çalışalım. 510 liralık 20 bin lira alırsak 48 ayda 510 bin lira ödeyeceğimizi bir öğrendik. Kişi bize dedi ki ya dedi biz dedi 400 lira ödeyebiliriz. Acaba ne kadar kredi alırız bu şartlar içerisinde? Bu tür bir soruyu biz solver'ımıza soralım arkadaşlar. Buradan durum çözümlemesi dediğimiz bölüme geçiyoruz. Data bölümünde arkadaşlar. Statistics Analysis diye geçiyor sanıyorum. Data'dan Analize geldik. Oradan arkadaşlar açıyorum. Bize Senaryo Manager, Goal Seek ve Data Table'ı getiriyor. Senaryo yöneticisi iyi kötü senaryoyla bazı işlemi yapmamızı sağlar. Sunuş için iyi kullanılır. Örneğin bir bütçe yapmışız. İyi kötü orta bütçeleri yapıp kullanabileceğimiz bir şey. Çok basit. İleride çalışırız tekrardan. Hedef arada bu dediğimiz gibi çalışma olacak arkadaşlar. Şimdi burada hedef ara bize arkadaşlar bir kere biz sonuç hücremizde 400 lira ödersek ayarlanacak hücre, yani ayarlanacak hücre formülü yazdığımız yeri veriyoruz. Değişecek hücre de tabii ki kredi alınacak tutar değişecek diye arkadaşımıza soruyoruz. Yani hedef araya söylüyoruz bunları Goal Seek'i arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 400 bin lira ödendiğinde ise 15 bin liralık bir kredi alınacak, 15.600'lük gibi arkadaşlar hesaplamasını yapmış olduk. Bir Ctrl Z ile geri çalışmamızı görebiliriz. Evet, hedef arayı da formülümüze uyguladık. Çalışmamıza ekledik arkadaşlar. Solver çözücü ise yine bunlar hep eklenti olarak geliyor arkadaşlar. Eğer Excel'inizde yoksa bunlar eklenti olarak ekleyeceğinizi söyleyeyim. Excel 2013 için bunlar seçenekler bölümünde yer alıyor. Oradan eklentiler bölümünden çözücü eklentisini yani solver'ı yine bu tür eklentileri hangileri etkin hangileri etkin değil yüklemeniz gerekiyor. Onları yapabilmek için. Hedef ara dediğimiz gibi bizim şu sonuca ulaşmak için birçok formül için uygulanabilir, birçok hesaplama için ne yapmamız gerekir diye. Bunun bir gelişmişi de arkadaşlar daha çok hücreyi de. Çünkü biz burada bir hücreyi değiştirerekten 20.000 liraya dönüş yaptık, 15.000 liraya dönüş yaptık diyelim bu şartlar altında. Bunun daha gelişmişini de Solver'la yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu çalışmamızda da Excel'in finansal özelliklerine bir örnek yapmaya çalıştık.